Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır, yani bayağı uzun bir zamandır, beş aydır video atmıyorum YouTube'a. Shorts videolarından devam ediyorum ama artık geri dönmek istiyorum. <laughs> Tabii ki de sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Bu video geri dönüşümü belirteceğim video olacak. Çok uzun tutmayacağım. Zaten çok işte yani ne diyeceğimi biliyordur. Birazcık sadece desteğe ihtiyacım var. Dün kanalımın gönderiler kısmında bir topluluk açtım ve yani anket açtım. Geri döneyim mi? Uzun videolar, oyun videoları, mini vloglar, vloglar atayım mı diye ve yani beş oyda dört kişi istemiş, bir kişi istememiş. Artık bu yüzden ben de geri dönmeyi zaten planlıyorum. Kısa videolar, uzun videolar, oyun videoları, vloglar dediğim gibi artık gelecek. Yarından itibaren zaman buldukça zaten atacağım oyun videoları. Bugün bir küçük ama iki dakikalık, üç dakikalık bir vlog yapacağım. Bunu buradan duyurmak istiyorum. Geri döndüm. Tam gaz artık videolara devam edeceğiz. beş ay çok uzun bir aradan sonra tekrardan artık YouTube'da Shorts dışında, Shortslar tabii ki de devam edecek. Ama videolar atmaya başlayacağım artık. Sadece sizden tek isteğim, videoları izlemeseniz bile like atıp bir iki yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Zaten benim kanalımı e, seven kişiler varsa zaten onlar videolarımı izliyorlar. Ben daha önce de zaten bir sürü bir sürü video attım. Kanalımda toplam altı yüz otuz tane video var. <laughs> Yani shortslarla beraber ama benim zaten net üç yüze yakın videom var. Ben challenge'lar yaptım. Çoğunluk P E S videosu, Brawl Stars, Roblox bile çektim. Kanalımda neye hitap ederlerse herkese her türlü içerik üretmeye çalıştım ben arkadaşlar. Yani bu yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu geri döndüğümü belirttiğim videoydu. Sizi çok seviyorum. Lütfen artık videolar tam gaz devam edecek. Desteğinizi hiç bırakmayın.